Selam arkadaşlar, bugün yeni videomla beraber Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. on tane kare kutum var. Bir meyve kutu, öbürleri büyük kutu veya savaş kutusu. Önce ben video geçmeden önce abone olup like atmalarınızı istiyorum. Önce bir savaşlarıma, savaşçılarıma bakalım. Jackie yirminci rütbe yaptım bugün. E, Daryl, Tick, Rosa, El Primo, Pam gibi şeyler var. En son çıkan karakterim Bit, Bit oldu. Hemen buradan çıkalım. Kutu açılımına devam edelim. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar, açtık. Önce şu on elmasımızı alalım. on elmas. Bakalım oldu mu? Evet arkadaşlar, on elmasımızı aldık. yirmi elmasım oldu. Şimdi şuradan büyük kutuyu açıyorum. Büyük kutu üç aldı. altmış iki verdi. Karakter mi geliyor? Gelmiyor. Gelmedi. Neden gelmiyor karakter? Şimdi burada bir tane savaş kutum var. Savaş kutum bence gelmeyecek. Öyle düşünüyorum. Evet, açıyorum. Açtım. iki. Evet. Düşündüğüm gibi. Evet, hemen büyük kutuyu açıyorum oradan. Hadi. Hadi inşallah. elli üç diyor ya. Gelmedi ya. Karakter çıksın ya. İşte şunu da alayım. elli altın. Büyük kutu var. Hadi. Hadi. Aç. Gelmiyor. Gelmiyor. Karakter gelmiyor. Bence de gelmeyecek. Devam etmeyecek. Savaş kutusunu açtım. İki yazıyor. Vermiyor. Üç yazıyor. Evet, bak orada bir meyve kutu gördüm. Bundan sonra inşallah altı yazar orada. doksan beş altın diyor ya. Vermiyor. Karakter vermiyor. Arkadaşlar meyve kutusu iki kutum kaldı. Bunlardan bir karakter gelse tamam. Meyve kutuyu açıyorum. Aç diyor. Açamıyorum. Açtım. Dokundum. beş yazacak. altı yazdı. Neden altı yazdı ya? Karakter geldi mi? Rico on bir güç otuz Daryl otuz üç Rosa kırk. Evet, bunu da yükseltelim. Savaşçı geldi.
Uf. mister P. Gizemli arkadaşlar, gizemli geldi. mister P geldi. Evet, mister P. Hemen bakıyorum ben. Ya da şu büyük kutumuzu da açalım. Belki bundan da karakter gelir. Belki, hadi. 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 elli üç altın. Yok. Bir karakter verdi. mister P verdi. Şu an savaşçılara bakıyorum. Nerede M R P? mister P, evet arkadaşlar. Ben şimdi buradan bir oyun oynayayım. Bakalım nasıl. İzleyelim bir mister P'yi. Arkadaşlar abone olanlara, Brawl Stars oynayanlar inşallah karakter çıkar. Evet. Şuradan şunu alalım. Arkadaşlar önce şu boğayı öldürmeye çalışacağım. Eh kaçma be. Gel, öldürecektim ya. Evet, öldürdüm. E şurada özel gücüm var. Evet, bir dakika olsun arkadaşlar. Çok sevdim yani. mister P'yi çok sevdim gerçek. yedi kupa verdi üçüncü sıradan. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Tam beş dakika olmuş şu an. Bence karakterimizi çıkardık. Görevimizi getirdik. Bu kadar. Yükselteceğim. Arkadaşlar son kupa yolunda gördüğünüz gibi şurada bir meyve kutum var. Büyük. yedi bine gelince açacağım. İçinden bence karakter gelecekmiş gibi gözüküyor. Gelsin. Fark etmez. Bende daha penny yok. Yani bende daha penny yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomun sonuna geldim. Bir karakter çıkardık meyve kutudan. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Attığım videolara bakın en azından. Ve şurada videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın. Diğer videomda görüşmek üzere.